doksan sekizinci mektup. Bu mektup Şeyh Zekeriya'nın oğlu Abdülkadir'e yazılmıştır. İnsanlara karşı sert olmayı değil, yumuşak davranmayı çeşitli hadis-i şerifler göstererek bildirmektedir. Allahü Teala hepimizi tam orta yolda bulundursun. Vaaz etmekte, nasihat etmekte ve Allah'ın kullarına Müslümanlığı öğretmekte gözetilmesi lazım gelen şeyleri bildiren birkaç hadisi şerif yazıyorum. Hak Teâlâ bunlara uygun davranmamızı nasip eylesin. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala refiktir, yumuşaklığı sever. Sertlik edenlere vermediği şeyleri ve başka hiçbir şeye vermediğini yumuşak davranana ihsan eder. Bu hadis İmam-ı Müslim'in rahmetullahi aleyh sahihinde vardır. Yine Müslim'de bildiriliyor ki Ayşe'ye radıyallahu anha yumuşak davran, sertlikten ve çirkin şeyden sakın. Yumuşaklık insanı süsler, çirkinliğini giderir buyurdu. Müslim'deki hadisi şerifte yumuşak davranmayan hayır yapmamış olur buyuruldu. Buhari'deki hadisi şerifte içinizde en sevdiğim kimse huyu en güzel olanınızdır buyuruldu. İmam Ahmet ve Tirmizi'nin rahimehumallah bildirdikleri hadisi şerifte kendisine yumuşaklık verilen Müslüman kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir buyuruldu. İmam Ahmet, Tirmizi, Hakim ve Buhari'nin rahimehumullah bildirdikleri hadis-i şerifte haya imandandır. İmanı olan cennettedir. Fuhş kötülüktür, kötüler cehennemdedir buyuruldu. İmam Ahmet ve Tirmizi'nin bildirdikleri hadis-i şerifte cehenneme girmesi haram olan ve cehennemin de onu yakması haram olan kimseyi bildiriyorum. Dikkat ediniz. Bu kimse insanlara kolaylık, yumuşaklık gösteren bir Müslümandır buyuruldu. Ahmet ve Tirmizi ve Ebu Davud'un bildirdikleri hadis-i şerifte yumuşak olanlar ve kolaylık gösterenler burnuna yuları takılmış deve gibidir. Yürütmek istenirse hayvan ona uyar. Taşın üzerine oturtmak istenirse hayvan oraya oturur buyuruldu. Buhari'deki hadisi şerifte kızdığı zaman istediğini yapabilecek Müslüman bir kimse kızmazsa Allahü Teala kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır, cennette istediğin yere git der buyuruldu.
Bütün kitaplarda yazılı olan hadisi şerifte bir kimse Resulullah'tan nasihat istedikte kızma, sinirlenme buyurdu. Birkaç kere sordukta hepsine de kızma, sinirlenme buyurdu. Tirmizi ve Ebu Davud'un rahimehumallah bildirdikleri hadisi şerifte cennete gidecek olanlara haber veriyorum, dinleyiniz. Zayıftirler, güçleri yetmez. Bir şey yapmak için yemin ederlerse Allahü Teala bu Müslümanların yeminlerini muhakkak yerine getirir. Cehenneme gidecek olanları bildiriyorum, dinleyiniz. Sertlik gösterirler, acele ederler, kendilerini üstün görürler buyuruldu. Tirmizi ve Ebu Davud'un rahimehumallah bildirdikleri hadis-i şerifte bir kimse ayaktayken kızarsa otursun, oturmakla geçmezse yatsın buyuruldu. Taberani, Beyheki ve İbn Asakir'in rahimehumullah bildirdikleri hadisi şerifte sarı sabır maddesi balı bozduğu gibi kızgınlık da imanı bozar buyuruldu. Beyheki ve Ebu Nuaym'ın rahimehümallah bildirdikleri hadisi şerifte Allah için aşağı gönüllü olanı Allahü Teala yükseltir. Bu kendini küçük görür. Fakat insanların gözünde büyüktür. Bir kimse kendini başkalarından üstün tutarsa Allahü Teala onu alçaltır. Herkesin gözünde küçük olur. Kendini yalnız kendisi büyük görür. Hatta köpekten, domuzdan daha aşağı görünür buyuruldu. Beyheki'nin rahimehullah bildirdiği hadisi şerifte Musa bin İmran ala nebiyyina ve aleyhissalavatu ve teslimat Ya Rabbi, kullarının en kıymetlisi kimdir dedikte gücü yettiği zaman affeden Müslüman kimsedir buyurdu. Buyuruldu. Ebu Ya'la'nın rahimehullah bildirdiği hadisi şerifte bir kimse dilini tutarsa Allahü Teala onun utanacak şeylerini örter. Gazabını tutarsa kıyamet günü Allahü Teala azabını ondan çeker. Bir kimse Allahü Teala'ya yalvarırsa kabul eder buyuruldu. Bir hadisi şerifte bir Müslüman din kardeşinin ırzına veya malına saldırırsa malın paranın geçmez olduğu gün gelmeden önce onunla helalleşsin. Helalleşmezse iyi amelleri varsa hakkı ödeninceye kadar bu amellerinden alınır. İyi amelleri yoksa hak sahibinin günahları buna yükletilir buyurdu.
Bir hadis-i şerifte müflis kimdir biliyor musunuz buyurdu. Bizim bildiğimiz müflis parası malı olmayan kimsedir dediler. Ümmetimden müflis şu kimsedir ki kıyamet günü namazlarıyla, oruçlarıyla ve zekatlarıyla gelir. Fakat kimisine sövmüştür, kiminin malını almıştır, kiminin kanını akıtmıştır, kimini dövmüştür. Hepsine bunun sevaplarından verilir. Haklarını ödemeden önce sevapları biterse, hak sahiplerinin günahları alınarak buna yüklenir. Sonra cehenneme atılır buyurdu. Tirmizi rahimehullah bildiriyor. Muaviye radıyallahu teala an Hazreti Ayşe'ye radıyallahu teala anha mektup yazarak nasihat yazmasını istedikte cevap yazarak Allahü Teala'nın selamı senin üzerine olsun. Rasulullah'tan sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve selleme işittim. Buyurdu ki, bir kimse insanların kızacakları şeyde Allah'ın rızasını ararsa Allahü Teala onu insanlardan geleceklerden korur. Bir kimse Allahü Teala'nın kızacağı şeyde insanların rızasını ararsa Allahü Teala onun işini insanlara bırakır dedi. Allahü Teala bizi ve sizi hep doğru söyleyenin sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği bu hadisi şeriflere uymakla şereflendirsin. Bu hadisi şerifler her ne kadar Hint lisanına tercüme edilmediyse de Şeyh Ciyu Seyyid Ferid Hazretlerinden bunları sorar ve anlarsınız. Bunlara uygun hareket etmeye çalışırsınız. Dünya hayatı çok kısadır. Ahiretin azapları pek acı ve sonsuzdur. İleriyi gören akıl sahiplerinin hazırlıklı olması lazımdır. Dünyanın güzelliğine ve tadına aldanmamalıdır. İnsanın şerefi ve kıymeti dünyalıkla ölçülseydi, dünyalığı çok olan kâfirlerin herkesten daha kıymetli ve daha üstün olmaları lazım gelirdi. Dünyanın görünüşüne aldanmak akılsızlıktır, ahmaklıktır. Birkaç günlük zamanı büyük nimet bilerek Allahü Teala'nın beğendiği şeyleri yapmaya çalışmalıdır. Allahü Teala'nın kullarına ihsan, iyilik etmelidir. Kıyamette azaplardan kurtulmak için iki büyük temel vardır. Birisi Allahü Teala'nın emirlerine kıymet vermek, saygı göstermektir. İkinci, Allahü Teala'nın kullarına, yarattıklarına şefkat, iyilik etmektir. Hep doğru söyleyici aleyhisselatu vesselam her ne söylediyse hepsi doğrudur. Şaka, eğlence, sayıklama sözler değildir.
Tavşan gibi gözü açık uyku ne kadar sürecek? Bu uykunun sonu rezil, rüsvay olmak ve eli boş, mahrum kalmaktır. Mü'minun suresinin yüz on beşinci ayetinde mealen sizi abes olarak, oyuncak olarak mı yarattım sanıyorsunuz? Bize dönmeyecek misiniz zannediyorsunuz buyuruldu. Her ne kadar böyle sözleri dinleyecek halde olmadığınızı biliyorum. Gençsiniz. İçiniz kaynıyor. Dünya nimetleri içindesiniz. Herkese sözünüz geçiyor. Her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Fakat size acıdığımız için, iyilik etmek istediğimiz için bunlar yazıldı. Elinizden bir şey kaçmış değildir. Tövbe edilecek, Allahü Teala'ya yalvaracak zamandır. Haberleşmemiz lazımdır. Farisi Mısra tercümesi. Eğer içeride kimse varsa bir sözde yetişir.